Hastaların kayıt ve sağlık bilgileri düzenli bir şekilde tutulmalıdır. Özellikle teşhis ve tanı aşamaları sırasında hekimlerin zaman kazanmasına fayda sağlar. Hipokrat Online, muayenehane hasta takip programı olarak kullanıcı dostu özellikleriyle öne çıkmaktadır. Hastalarınızın iletişim bilgilerinin yanı sıra güncel sağlık durumuna ilişkin bilgileri içerisinde barındırır. E-nabız sistemiyle entegreli olarak hizmet veren hasta takip programıdır. Medikal takip ve geçmiş hastalıkların sorgulanması gibi konular tek bir platform üzerinde görüntülenebilir. Kişinin devam eden tedavi sürecine pek çok yönden kolaylık sağladığı bilinir. Alanında uzman hekimler ve sağlık çalışanlarına da tetkiklerin yürütülmesi noktasında olumlu yönde etki eder. Sağlık sektöründeki on beş yılın üzerindeki deneyimimiz ile sağlık kurum ve kliniklere yönelik stratejik çözümler üretmekteyiz. Yönetimsel anlamda da kolaylık sağlaması için özel olarak geliştirdiğimiz yazılım mevcuttur. Bulut tabanlı sistem sayesinde muayenehaneniz ve hastalar için gerekli olan bilgilere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Günden güne kendini geliştiren hasta takip programı hakkında detaylı bilgi için ekibimize ulaşabilirsiniz. Muayenehane hasta takip programı nedir? Herhangi bir sağlık sorununuz veya rutin olarak yapılan kontroller için alanında uzman hekimlere başvurulur. İlk görüşme sırasında kişinin kronik hastalıkları ve varsa ameliyat geçmişi hakkında bilgi edinilir. Hasta takibi açısından bütün bu verilerin güvenilir bir ortamda saklanması gerekir. İlerleyen randevularda bilgilerin rahatlıkla bulunması etkili teşhis yapılması bakımından oldukça önemlidir. Aynı zamanda hastaya uygulanan güncel tetkiklerin takibi de yapılır. Çeşitli programlarla yapılan entegrasyon sayesinde tek bir panelde birden fazla işlem gerçekleştirebilirsiniz. Ek-reçete entegrasyonuyla reçete oluşturabilir ya da mevcut reçeteleri görüntüleyebilirsiniz. İkinci olarak eş fatura özelliğiyle beraber kolaylıkla fatura oluşturmanız mümkündür. Medula entegrasyonuyla sağlık çalışanları ve hekimlerin zamandan kazanarak hastaya dair verileri görüntüleyebilirsiniz. Son olarak geliştirilebilir sistemlerimiz ile hali hazırda bulunan iş planınızla kısa sürede uyum sağlanır. Hasta takibi nasıl yapılır? Gelişmiş hasta takibinin yanı sıra kliniğinizin idari işleyişini de kolaylaştırmaktayız. Bünyenizde hizmet veren hekimleri tek bir panel üzerinde görüntülenebilir. Yönetimsel işlemler ve görevlendirme anlamındaki süreçlerde muayenehane hasta takip programı size fayda sağlayacaktır. Özellikle kliniğinizin mali anlamda kritik verilerinin kaydı ve faturalandırma gibi süreçlerde de görev alır.
Hasta takip programı, hedef kitle bakımından belirli bir gruba hitap etmektedir. Özel klinik, muayenehane ve sağlık kuruluşları tarafından etkili bir şekilde kullanılan bir yazılımdır. Göz hastalıkları, dahiliye, ortopedi ve travmatoloji gibi pek çok uzmanlık alanına fayda sağlayacak çözümler sunuyoruz. Hipokrat Online Hasta Takip Programı hakkında sorularınız ve ayrıntılı bilgi edinmek için profesyonel ekibimize ulaşabilirsiniz.